Emek Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda çok sevgili uzman psikolog Ayşegül Ünal Saraç hocam var. Kendisi İstanbul'da özel Altın Çağ Anaokulları'nın da kurucusu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorum ki okulunuzda duygusal zekası gelişmiş çocuklar, sosyal duygusal öğrenme becerileri yüksek çocukları yetiştirmeyi hedef ediniyorsunuz ve çocuklarınız öyle. Peki sizin uyguladığınız özel bir yaklaşım var mıdır? Ki biliyorum Reggio Emilia yaklaşımı okulunuzda uygulanıyor.
Hı hı.
Hocam bu yaklaşım nedir?
Hı hı. Şöyle aslında ben önce bir psikolog kimliğimle belki büyüklerle çalışmayı ve çok severek, isteyerek zaten psikolog oldum. Başladıktan bir yıl, çok kısa bir süre sonra hemen çocuklarla çalışmaya dönüştüm. Çünkü neden? Yani hani bugün günümüzde işte yani bir psikolog ya da bir psikolojik danışmanlık sürecinde olmak hani çok değerli, çok güzel. Ama belki bir işte yani uzun yıllar önce hani bu noktada yetişkinlerin psikolojiye bakış açısı da çok yüksek değildi. Bir de yetişkinlikte edinilen bir takım negatif inançları, davranışları düzenlemek çok zor. Yani yıllar süren terapiler gerekiyor. Ve zaten hani terapiler başlandığında da hani devam etsin, bugün o bilincimiz var. Ama önceden o yoktu. O yüzden de ben işte her şeyin temeli çocukluğa dayanıyor. İşte onu görerek çocuklarla çalış.
Ben her şeyin başına döneyim.
Aynen, aynen.
Büyüdünüz sizlerle, <laughs> sizin travmalardansa ben yeni fidanlarla uğraşayım dediniz.
Evet, evet, <laughs> aynen, evet, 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 aynen, aynen.
Peki.
Ve o yüzden de işte çocuklar için her ne kadar geleneksel yaklaşım da kullansak, işte çocuğun biricik olması, çocuğun tek olması, çocuğun birey olması, çocuğun duyguları, işte çocuğun işte bir yanlış bir davranış yapıyorsa, hani ben orada o yanlış davranışı düzeltmek yerine işte bunu niye yapıyor? O arka planı görmeye çalışmak. Zaten onları gördüğümüz zaman da böyle küçücük dokunuşlar çocuklarda o kadar güzel etkiler yaratıyor ki bunu ebeveynlerle birlikte yapıyoruz zaten o noktada. İşte bu yolculuk esnasında tanıştım Reggio Emilia'yla.
Nedir, ne anlatır temel felsefesi?
2012 yılında aslında kızımın doğumuyla birlikte tanıştım. Belki hani o noktada hani daha fazla ne yaparım kısmı devreye girdi ve tanıdığım an hayran oldum. Çok büyük. Yani çünkü bir psikolog olarak aslında işte bir bireye, bir çocuğa ya da bir sınıf içerisindeki çocuklara hani benim yani yapmayı işte okuduğum kitaplardan, bitirdiğim üniversitelerden değerli gördüğüm her şeyi Reggio Emilia böyle toparlamış ve kendi içine böyle çok güzel bir şekilde entegre etmiş. Yani şimdi öyle bir şey ki işte Reggio Emilia bir defa kurucusu önce öğretmenmiş, sonra işte bu yaklaşımda ilerlemeye karar verince psikoloji okumuş.
İtalya'ydı değil mi?
Evet, evet, İtalyan. Dolayısıyla hani hem öğretmen ve hem psikoloğun böyle müthiş bir karışımı.
Karışımı.
O da hem eğitim kısmı güçlü hem aslında çocuğun kazandırılacak davranışları güzel bir şekilde vermesi açısından da bir tabanı var. Çünkü tüm gelişim kuramcılarıyla çalışmış. Yani işte bizim bildiğimiz Piaget, Vygotsky, Bruner, ondan sonra Dewey, Gardner, bunların hepsi aslında hani bizim temelde böyle çok önemli saydığımız gelişim kuramcıları ve Reggio Emilia'nın tabanında hepsi var.
Hepsi var.
Ve şimdi burada baktığınız zaman mesela Gardner zekanın pek çok yönüyle ilgilenmiş. Şimdi diğerlerine hiç girmeyeyim, o kısımlar çok uzun ama baktığımız zaman işte Gardner demiş ki işte çeşitli zeka biçimleri var. Birisi kişiler arası zeka, birisi içsel zeka. Şimdi içsel zeka kişinin kendini tanıması, kendine dönmesi, işte kendiyle ilgili özellikleri tanıması. Zaten ben bugün hem bir psikolog olarak hem de bir yetişkin olarak biliyorum ki aslında en büyük yolculuğumuz kendimizi tanıma yolculuğumuz. Yani hani hepimiz, tanıdığım herkes, ben hep bu içsel yolculuğumuzun peşinde olduk her zaman. Bir de bunun kadar önemli olan Gardner demiş ki kişiler arası zeka. O da işte karşısındakini tanımak, onun davranışlarına anlam vermeye çalışmak, empati kurmak. Ve bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman da duygusal zeka oluşmuş zaten ve dolayısıyla Reggio Emilia bir taraftan çocukların akademik öğrenme yolculuğuna devam ettirirken işte bunu duygusal zekayı geliştirerek Yapmayı önemsiyor.
Zeka.
İşte o yüzden hem duygusal zeka geliştirmeyi hem de Reggio Emilia'yı çok seviyorum.
Evet.
Yani bu noktalarda.
10-11 kere dediniz hocam.
<laughs> Az.
<laughs> Şimdi onu da anlatmak lazım.
<laughs>
Hocamla daha önce bir kahve içtik. Gerçekten çok güzel bir enerjisi var. Hele ana sınıfını hocamdan dinlemek ayrı bir kıymetliydi benim için. Reggio Emilia'dan bahsederken o kadar yüksek bir enerjiyle anlatıyordu ki ben elimde olmadan istemsiz kaç kere bu terimi söylediğini saydım. Dedim ki hocam 38 oldu. <laughs> İşte o zaman yani o yüzden henüz dedim 10-11 oldu. <laughs> Onun esprisini yaptık. Peki hocam, ebeveynler size önce şey soracağım, çok özür dilerim. Bize bir iki tane böyle alt başlık verseniz, aslında söylediniz, empati dediniz, öz farkındalık dediniz. Başka neleri kapsar bu yaklaşım? Öyle sorayım size.
Şimdi şöyle, şimdi duygusal zekada ne diyoruz?
Hı hı.
Kişinin kendini tanıması, başkalarını tanıması ve ifade biçimleri diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Reggio Emilia ile tanışma yolculuğunda aslında insanların böyle ilk karşılaşacakları şey şöyle bir kavram var. Çocuğun yüz dili.
Yüz dili.
Evet.
Nedir bu?
Çocuğun yüz dili aslında biz hani sadece işte eğitim anlamında ya da işte normal yaşantılarda işte çocukların konuşmasını ya da işte bir takım çalışmalar yapmasını bekleriz.
Hı hı.
Oysa ki çocuğun kendini ifade etmenin bin bir dili var. Yani hani o yüz dil bile Reggio Emilia için kısıtlı geliyor. İşte bu öykü, şarkı söylemek, dans etmek, kendini hareket yoluyla ifade etmek, işte kil yapmak, çizim yapmak, yani ve hani bunu çocuklar çok daha fazlasını yapabiliyorlar ve tüm bunların hepsi aslında çocuğun kendini ifade etme biçimleri ve yolları.
Resim yapmak değil mi?
İşte bu çocuğun kendini tanımasına ve aslında öğrendiği şeyi de temsil ediyor.
Hı hı.
Yani hani mesela diyelim ki çocuk robotlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz biz mesela.
Hı hı.
Bedenini kullanıyor, kinestetik enerjisini kullanıyor, robot oluyor ve robotun hareketlerini kavruyor. Yani o kadar yaşayan ve işte o içsel zeka ile kişiler arası zekanın o kadar çok yönünü kapsıyor ki bu çocuğun yüz dili.
Hı hı.
Zaten hani sadece buradan başlamak bile çocuğun duygusal zekasını desteklemeye çok önemli bir nokta.
Çok önemli. Çocuklar tamamen yaparak, yaşayarak öğreniyorlar değil mi hocam?
Tabii.
Tabii ki.
Yani mesela robot oluyor. Mesela çocuğun biz çizdiği bir şey sadece resim deyip geçemeyiz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani oradaki bir anlama bakmak lazım. Bize hep resim çizdirirlerdi, sonra da bir bakarlardı eskiden.
Tabii. Tabii.
Hala öyle mi? Hala bütün ürünler çok mu değerli?
Şimdi şöyle mesela Reggio Emilia zaten asla hazır çizim kabul etmiyor. Yani mesela boyama kitapları ya da işte kitaplarda çizimler.
Hı hı.
Çünkü diyor ki çocuğa diyorsun ki diyor sen yetersizsin.
Hı.
Hani sadece yapılmış bir şeyin içinde bir parça olabilirsin demek. Onun için de hani sen yetkinsin, sen bunu çizmelisin, çizebilirsin ama burada ne kadar çizdiğinin çok önemi yok. Sen çiz, hata yapmayı kabul etmek, denemeyi öğretmek, bunların hepsi aslında öz düzenleme ve kişisel farkındalıkla ilgili çok değerli şeyler.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla işte çocuklar bizim Reggio Emilia yaklaşımımızda her türlü öğrenmeyi temsil ederken çizimi kullanırlar.
Hı.
Çok önemli.
İç dünyasını yansıtıyor çünkü.
Tabii, tabii. Yani iş dünyasını yansıtıyor, öğrenmeyi de yansıtıyor aslında, akademik öğrenmeyi.
Hı hı.
Mesela şuna baktığımız zaman başka bir tanımlama yaparız.
Hı hı.
Ama sadece bu küçücük çocuklar için geçerli.
Hı.
Bunu yapmaya çalışırken mesela bakın şurada küçücük yeşil bir tatlı boncuk var. Onu gördük.
Hı. Hı hı.
Ya da işte dalların arasında şurada boğumlar var. Onu gördük. İşte bu detay da hem çocuğun kendini yetkin hissetmesine hem de odaklanmasına yol açıyor. Yani o kadar büyük bir örüntü ki Reggio Emilia.
Hı hı.
Yani
Çocukların heyecanını pekiştiriyor, perçinliyor.
çok, çok.
Çünkü bizim için bu anlattığınız şeyler çok sıradanken yeni çocuk bunu gördüğündeki heyecanı, ilk kez böyle bir şey karşılaştığındaki heyecanı asla aynı olmuyor.
Hı hı. Tabii. Ve aslında çok daha fazla bağ kuruyor ve sarılıyor.
Hı.
Şimdi zaten yine hani duygusal zekayla bağ kurarsak çocuklar Reggio Emilia'da meraklarından öğrenmeye başlarlar.
Hı. Hı hı.
İşte orada her türlü bağ kurmayı bilen ve şefkatli çocuklar olarak ilerliyorlar onlar bu noktada.
Hı hı. Hocam çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için. Biz sizi yine bekleriz.
İnşallah çok Reggio Emilia aslında tüm çocukların yani okul öncesinde Reggio Emilia yaklaşımıyla hem sosyal hem duygusal zekalarını daha da fazla geliştirerek ilerlemeleri gerekiyor. Yani çok değerli bir yaklaşım modeli çünkü.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Reggio Emilia, ben de 35 yaptım şu an. <laughs> Emek Eğitimi abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Çok sevgiler.